Evet, böreğin yanına aklıma geldi anneme yaptığım köy peynirinden. Nasıl anneciğim?
Ha, güzel olmuş, çok güzel olmuş peynir.
Değil mi? Şöyle. Bak yağlanmış sanki.
Tabii başlamış.
Yağlanmış peynir, yağlı peynir gibi olmuş. Hmm. Yağlı yağlı mis gibi olmuş.
Buzluğa atsak olur mu?
Ha, de, yemeyeceksin mi hemen?
Bozulur. Yok, bozulmaz.
He. Yok bir şey olmaz, onu yersin sarılırım anne. Ne olacak? Taze taze bir ne kadar peynir.
Yarın sabah çayla.
Evet, kahvaltıda. Mis gibi şöyle ben şimdi börekle birlikte dedim köy peyniri de çıkarayım, aklıma geldi. Şahane olmuş peynir de börek de. Annem çok sever peyniri.
Tazeyken yiyecektim, yarısını yedirmedim bana.
Ha, bir şey olur korkuyum anne.
Değil mi?
Hemen tazeyken yemeyeceğim. Tuzunu çeksin ko. Suyunun içinde dursun. Ondan sonra. Biz yemeğe devam. Tekrar tekrar diyorum, yaparsanız hem peynir hem börek size de afiyet olsun.
<laughs>